Arkadaşlar bugün deney yapıyoruz'un birinci bölümündeyiz. İlk bölümündeyiz ve çok heyecanlıyız. Şimdi bu sirkeden çıkmış but, bu da sudan çıkmış but. Bunları bir hafta suda beklet, be, beklettik. Bu sirkedeki, bu da sudaki. Sirkenin hali gerçekten çok kötü ama sudaki pek öyle değil. Ama biz suyu değiştirdik çünkü orada tavuğun kanını çekti. O yüzden biz burada yapacağımız deneyde esnemiş mi, içindeki değişmiş mi diye. İlk önce sirkeyi elimize alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir oynatıyoruz. Gerçekten çok yumuşamış. Esnek lastik gibi. Gösteriyorum. Ama kemiği aldığımızda gerçekten çok sert ve Civan arkadaşıma veriyor, Civan arkadaşımıza veriyoruz ve o da çekiçle kırıyor. Şimdi göreceğiz şimdi arkadaşlar. Evet. Kırdık. İçi çok solgun bir şekilde sıfır et bildiğiniz. Şimdi sirkeyi kırıyoruz arkadaşlar. Şunları bir kenara çekelim. Ucundan kıralım. Sirke içini gerçekten bayağı bir etkilemiş. Bunları gösteriyor arkadaşlar. Hala oynayabilen bir madde. Ve dışındaki zarı soymayı deneyeceğiz. Sudaki zar çok zor açılıyor. Ama kemikteki zar biraz daha kolay açılıyor.